Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni bir videomuzla yine sizlerle beraberiz. Erkenci Kuş'un Sanem ve Can Yaman'ından yepyeni kareleri, yepyeni görüntüleri, en özel videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.